Asel Elif, kedimiz çok hasta olmuş babacığım. Rıfkı, Rıfkı neyin var senin? Rıfkı mı? Bücür mü bunun adı? Ne bunun adı Asel Elif? Bücür sen misin? Hayır bu Rıfkı, Rıfkı Bücür griydi değil mi babacığım? Çok mu hasta olmuş bu? Ha? Nesi var? Doktor hanım hemen bir ne yapalım? Ciğerlerini dinleyelim.
Ben doktor değilim baba, ben doktoru çağırıp geleyim hemen.
Evet tamam o zaman. Hemen sen neyin var? Ya? Her gördüğünü yersen öyle olur tabii. Şaşkın kedi. Balkona çıkıyorsun, balkondan dışarı bakıyorsun. Bebekleri de almış yanına. Ne yapıyorsun şaşkın kedi?
Merhaba. Merhaba.
Saçlarını yiyor.
Doktor geldi.
Tamam doktor hanım bir sırtını dinleyelim bakalım hasta mı? Şaşkın çocuk sen neye baktın? Sen de hastasın değil mi? Sen de öksürüyorsun. Sen de öksürüyorsun.
Öksür bakayım.
Sadece ben hasta değilim arkadaşlar. Kafasını mı dinliyorsun? Hı? Kafası...
Şaşkın de bana, şaşkın de.
Şaşkın mı diyeyim sana? Şaşkın doktor. Şaşkın doktor kafasını dinliyor. Şaşkın doktor sırtını dinlesene. Sırtını dinlemen gerekmiyor mu şaşkın doktor? He? Şaşkın doktor şu kedinin haline bak, bebeği yiyor. O Asel ablanın bebeği bırakır mısın? Sana bırak dedim, Asel ablanın bebeği dedim o. Tırnaklarını geçirdim. Dişlere bak, dişlere bak, dişlere bak şunun. Kadir babacığım gördün mü şunun dişleri, bir bakar mısın? Doktor hanım geliyor musun?
Evet.
Doktor hanım hemen gel. Evet şimdi bakıyoruz nesi var. Bakıyoruz şimdi, evet. Bunun şurup içmesi lazım. Şurup içer mi bu? Kuyruğunu, doktor kuyruğunu dinliyor. Doktor kuyruğunu dinliyorsun. Sırtını da dinliyorsun. Ne yapıyorsun şaşkın kedi? Tırnaklarını çıkardı sana Asel Elif. <laughs> Bir şurup ver bakalım, içecek mi?
Bizim böyle sarı şurubumuz var.
Tamam, sarı şurubumuzdan verelim bakalım. Arkadaşlar sarı şurubu göster arkadaşlarına.
Şöyle.
Arkadaşlar sarı şurubunu gördünüz. Ver bakalım yiyecek mi sarı şurubundan? Aldık. Ver bakalım yiyor mu? Şurubu içiyor mu bakalım?
Bu kediler için ben veteriner.
Asel Elif şurubu içmiyor bu. Ne yapacağız şimdi babacığım?
Yo yo.
İçmiyor şurubu. <laughs>
Oo. Yedi yedi.
Kedi ne yapıyorsun patilen? Tırnaklarını çıkartıyor. Asel. Tırnaklarını çıkarttı sana.
Buraya da bir şey olmuş.
Şaşkın kedi. Şaşkın kedi.
Bak bir şey olmuş.
Ablaya öyle yapılır mı hiç? O senin ablan. O senin babanın arkadaşı. Senin baban küçücüktü, ablanla oynuyordu. Asel ablanla. Asel Elif. Şaşkın çocuk. Tamam doktor hanım ne yapıyoruz şimdi? Şurubu içiyor mu? Bir daha deneyelim bakalım be.
Böyle bir şey olmuş.
Tamam bir daha deniyoruz arkadaşlar. Şurubu. Kedicim şurubu içer misin? Şaşkın kedi şurubu içer misin?
Bak ben ne biliyor musun? Veterinerim. Bu şurup kedilere özeldi. Kalplisi de var, kalplisini başkası içti.
Öyle mi? Tamam bir deneyelim bakalım içiyor mu? Ver bakalım bir içiyor mu babacığım?
Tamam şöyle verelim.
Öyle verme yutar falan. Tamam şimdi deniyoruz. Arkadaşlar sarı şurubu içecek mi acaba? Hayır hayır. Sarı şurubu veriyoruz. Sarı şuruptan aldık.
Dur.
Bir dakika. Asel Elif sarı şuruptan ver bakalım yavaşça. Burnuna değdirme.
Yiyordu hatta.
<laughs> Yiyor muydu sen elini tırnaklıyor. Yavaş. Yavaş canını acıtma. <laughs> Kızıyor. Kızıyor musun şaşkın kedi?
Ay onu yemezse ben de ona çok güzel bir şeyler yaparım.
Dur bir dakika. Bir dakika bir dur. <laughs> Kadir bana nasıl bakıyor?
Ay benim innem nerede? İnnem innem.
Tamam gel. Tamam sen de gel, sen de gel. Al. Sen de gel. Al. Gel bu tarafa gel. Ama kediyi rahatsız etme. Hasta bu, hasta babacığım. Gel şu taraftan gel. Şu taraftan gel. Asel Elif sen de gel babacığım.
Geliyorum.
Sen de gel. Tamam. Tekrar bir dinle nefesini. Düzelmiş mi nefesi? Kedi Batman mi oldun sen kedi? Şaşkın kedi Batman mi olacaksın? Nesi var?
Hala iyi değil.
<laughs> Hala iyi değil mi? Emin misin? Bir daha dinle babacığım. Bir kafasını dinle bir de.
Hayır.
Kafasını dinle. Kafası çalışıyor mu bakalım bir. Arkadaşlar kafasını dinliyoruz şu an. <laughs> Çalışıyor mu?
Çalışmıyor.
Asel Elif kedi seni ısırıyor mu babacığım? <laughs>
Bakın şimdi ona bir şey yap.
Hayır gidiyor, hayır hayır. Aa, kendine geldi galiba. Arkadaşlar kendine geldi. Koş getir. Koş getir hemen. Koş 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 koş. Koş hemen getirmesi lazım arkadaşlar. Elif, Asel Elif sana çok kötü bir haberim var babacığım. Bir dakika koşma koşma koşma, beni bekle. Beni bekle, kötü bir haberim var. Babacığım biz parka geldik ama parkta kimler var biliyor musun?
Kim?
Yeşil uzaylılar var babacığım. Her yere dolmuşlar.
Baba senin fikrin var mı?
Benim bir fikrim yok. Her yere dolmuşlar.
Benim çok güzel bir fikrim var.
Parkı ele geçirmişler. Bak.
Hızlı çok koş. Hızlı daha çok koş.
Hayır hayır hayır, koşmayacağız. Niye koşmayacağız biliyor musun? Biz parka geldik oynamak için. Baksana parktan tüm çocukları kovmuşlar.
Evet.
Hiç çocuk bırakmamışlar parkta.
Gidelim o zaman baba, gidelim.
Bakın arkadaşlar tüm çocukları kovmuş bu uzaylılar.
Baba.
Hiç çocuk kalmamış.
Lan da kalmamış.
Şunlara bir bakın arkadaşlar. Ne yapıyorlar? Tüm parkı almışlar.
Baba, baba.
Efendim babacığım. Biz onları dövebilir miyiz ki babacığım? Şunlara baksana, 3 taneler. Bir tane de ayrı geziyor.
Koş.
Babacığım korkma diyorsun ama tüm çocukları, annesini babasını hepsini göndermiş bunlar. Şaşkın uzaylılar yine buraya da gelmişler. Biz bunlardan nasıl kurtulacağız arkadaşlar? Sizin parkınıza geliyorlar mı? Asel Elif oturdun ama babacığım bunlar seni kaldırır oradan. Şunlara bir bakar mısın? Şaşkın uzaylılar. Burada ne işiniz var sizin? Tüm çocukların parklarını ele mi geçiriyorsunuz? Dünyayı istila edecekler. Hemen Asel Elif'e bir plan yapmam lazım. Hemen bir plan yapmam lazım. Asel Elif, Asel Elif. Hemen bir plan yapmamız lazım babacığım. Sen görmüyor musun? Uzaylılar gelmiş, sen keyfin yerinde oturmuşsun salıncağa. Ne yapacağız şimdi?
Babacığım beni sallar mısın?
Seni sallayayım mı? Babacığım ben seni sallayayım da uzaylıları kim sallayacak?
Baba.
Hepsi parka doluşmuş. Nasıl kurtulacağız biz bunlardan?
Bunu ben yaparım sana. Baba senin tamam da Dinozor yok salonu geldiler.
Benim yanıma mı gelmişler? Ne? Asel Elif, Asel Elif. Buraya da gelmişler. Kaydırağa bile çıkmışlar. Şaşkın uzaylılar. Ne istiyorsunuz buradan? Çocuklar gelip burada oynamak istiyor. Siz niye geldiniz buraya? Gemilerini de getirmişler. Parkımı çekecekler. Ne yapacaklar?
Bana bir adım at, ben seni sallarım ya.
Babacığım tamam, ben seni sallayayım sallayayım da bunları bu parktan kim gönderecek?
Sallanır baba, hadi ya.
Şaşkın uzaylılar. Tamam ben seni biraz sallayayım, ondan sonra hemen bir plan yapalım, tamam mı? Bu uzaylılar için.
Beni çok hızlı.
Tam bu uzaylılar için bir plan yapalım, tamam mı babacığım? Şaşkın uzaylıları parktan göndermemiz lazım. Asel Elif'i bulmam lazım. Asel Elif'i bulmam lazım. Asel, Asel Elif. Babacığım ne yapıyorsun? Hepsini dağıtmışsın yine şaşkın çocuk. Ne yapmışsın buraları? Buraları kim toplayacak? Baksana şunlara, şunlara bak, şunlara bak, şunlara bak. Her yere renkli renkli çubukları dağıtmışsın.
Baba, Kadir'le oynayalım dedim.
Asel Elif.
Kadir uyudu. Ben de kendi kendime oynayayım.
Ne? Hepsini Kadir mi dağıttı bunları?
Hı.
Şaşkın çocuk. Ben ona soracağım şimdi. Bir dakika dur bekle, ben ona sorup geliyorum hemen. Neyse neyse Asel Elif. Bizim daha büyük önemli bir sorunumuz var babacığım.
Zaten Kadir de uyumuştu.
Uyumuş muydu? Şaşkın bebek. Tam bebek o, tam bir bebek değil mi Asel Elif? Babacığım büyük bir sorunumuz var diyorum sana. Sen hala renkli renkli çubuklarla bir şeyler. Ne bu? Bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Bu ne? Kum saati mi bu? Kum saati değil. Hepsini dökmüş buraya. Aa, orada da var.
Bunu da annem yaptı bak.
Asel Elif orada da var. Her yere dökmüşsün.
Bak baba. Bunu annem yaptı benimle birlikte.
Annen mi yaptı? Ne o, yay mı? Ok mu atacaksın sen?
Hayır, annem yaptı.
Ne? Öyle mi? Tamam peki o zaman. Ya Asel Elif. Ne? Saçların ne güzel olmuş senin. Bakabilir miyim? Arkandan bakayım bir.
Tamam.
Aa, saçlarına bak. Çok güzel olmuş. Güzel olmuş değil mi arkadaşlar? Asel Elif durmadan unutuyorum babacığım. Önemli bir sorunumuz var diyorum.
Ne
Sen saçlarım güzel mi diyorsun? Babacığım.
yapayım?
Babacığım büyük bir sorunumuz var babacığım.
Olmaz mı?
Aa, güzel olmuş değil mi? Fiyonk gibi olmuş. Asel Elif diyorum sana. Büyük bir sorunumuz var diyorum sana hala.
Na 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 na.
Asel. Asel. O zaman söylüyorum.
Na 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 na. Baba şarkı duymuyorum ya, seni duymuyorum.
Beni duymuyor musun? O zaman ben tek başıma mı yapacağım? Ben tek başıma mı kurtaracağım evimizi? Ne yapacağım? Asel Elif söylüyorum o zaman, tamam bir an önce söylüyorum.
Bunlarla bir görev verdim. Sen bunlarla bana büyük bir tane bir oyuncak yap.
Büyük bir oyuncak bunlarla mı? Asel Elif daha büyük sorunlarımız var babacığım. Tamam söylüyorum o zaman, hazır mısın? Hemen söylüyorum. Hemen söylüyorum Asel Elif. Asel Elif evimizin içinde büyük bir portal açılmış babacığım. Çok büyük bir portal açılmış. Şaşkın çocuk bayıl diye söylemedim ki sana. Bana yardım et diye söyledim. Bayıldı gitti hemen şaşkın çocuk. Ben bana bayıl diye söylemedim. Asel Elif bana mı bayılıyorsun? Ya bana bayılıyor musun gerçekten? Gülüyorsun. Hadi kalk. Hadi kalk. Asel Elif.
Baba bayılıyorum.
Tamam Asel Elif.
Asel Elif hemen hemen bir tane bir şey yapmamız lazım. Bu portalı kapatmamız lazım. Portalın içinden kimler gelebilir? Haberin var mı? Ha? Kimler gelebilir?
Baba o portaldan atlayacağım.
Çılgın. Atlayacak mısın? Babacım değişik evrenlere mi gideceksin? Çılgın hırsız guru gelebilir. Doktor hırsız gelebilir. Ondan sonra yeşil dev gelebilir Asel Elif.
Onlar gelemez ki, ben de bir de başka gün gitmiştim. O portalın içinde korsan gemisi, korsanların dünyasına gitmiştim.
Korsanların dünyası mı? Gerçekten mi? Jack Sparrow mu var? Peki Wednesday'e gidebiliyor muyuz oradan? Neydi onun adı ya? Unuttum.
Ben
Wednesday. Wednesday'e gidebiliyor muyuz oradan peki?
gidebiliyorum. O portal ne söylersen atlıyorsun, oraya gidebiliyorsun.
Ama Asel Elif, Wednesday'in yeni sezonu çıkacak. O yüzden gitmeyelim. Onu biz evden izleriz televizyondan, Netflix'ten. Babacım bizim izleyebiliriz evden.
Hayır hayır. Gidelim.
Ne? Gitmek mi istiyorsun sen? Sen şaka yapıyorsun. Sen şaka yapmıyorsun. Gerçek mi söylüyorsun? Asel Elif ya geri dönemezsek?
Bizim tuvalette siyah şeyler var. Onları almaya diye biz de ondan bir şeyler alabiliriz belki.
Ne? Onun elini mi alacağız? Asel Elif bir şeyler alabiliriz. Evet ama ya oradan geri dönüş için portal bulamazsak? O zaman ne yapacağız Asel Elif?
Bularız.
Bulamayabiliriz.
Hala da var o portal.
Bulamayabiliriz şaşkın çocuk. Babayı dinleyeyim arkadaşlar.
Bulamayız ama şöyle yap, benim şeylerim var. Bak şimdi nasıl seni şeye ışınlayacağım.
Nereye?
Aa baba şuraya da bir şey düşmüş.
Ne? Yaprak düşmüş çiçeklerden. Kadir hep çiçekleri yiyor. Asel Elif bak eğer bak çocuğum beni dinle. Şaşkın çocuk beni dinle.
Baba bir şey
Baba hiç baba sözü dinlemiyor bu şaşkın çocuk.
şimdi seni korsan şeyine götüreceğim. Hokus.
Hayır.
Ellerimi tut.
Tamam ellerini tutayım ama babacığım bir dakika.
Ellerimi. Hokus. Hokus.
Bir dakika. Hayır bir dakika bir dakika. Dur dur tamam vazgeçtim dur.
Abakadabra. Korsan gemisine gidelim.
Vazgeçtim. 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 Bir şey söyleyeyim. Bu şaşkın çocuk hiç baba sözü dinlemiyor. Babacığım bak beni dinle şimdi. Tamam.
Baba dışarıya bakalım, doğru olabilir mi?
Evimizin içinden. Bana bak. Dışarıda değil değil. Portal evin içinde Asel Elif. Evin içinde portal var.
Baba dışarıda baba.
Asel Elif şaşkın çocuk. Ne?
Şurada.
Dışarıdan portal var. Tamam hemen bu tarafa gel. Dışarıdaki çekebilir seni içine. Çabuk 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 çabuk. Çeker çabuk bu tarafa gel. Çabuk bu tarafa gelmen lazım. Asel Elif evin içindeki portalı kapatmamız lazım babacığım. Önce evin içindeki portalı... Saçlarına bak şaşkın çocuğun. Asel Elif bana bak. Bana bak. Oraya çıkma sakın. Bana bak. Asel Elif.
Beni bırak.
Evin içindeki portalı kapatmamız lazım.
Hayır bırak. Bırak.
Yoksa tüm şaşkınlar evimize gelecek Asel Elif.
Hayır. Bırak.
Asel Elif, anlıyorum. Büyük portaldan atlamak istiyorsun ama evimizin içindeki portal bizi çekerse ve biz oradan buraya gelmek için başka bir portal bulamazsak o zaman ne yapacağız?
Baba ben seni bir beni dinle.
Tamam şu an dinliyorum. Tamam tam dinliyorum şu an.
Orada.
Evet.
Orada portal yok ama benim sihirli güçlerim var. Ben eve geçebilirim. Hokus pokus eve geçebilirim.
Peki. Sana çok güzel bir soru geliyor o zaman. Hazır mısın? Peki oradaki kötü adamlar, şaşkın kötü adamlar senin ellerini bağlarsa sihir yapamayacaksın o zaman işte. O zaman ne yapacağız peki? Nasıl geleceğiz o zaman? Bak gördün mü, şimdi bana hak verdi. Hepsini de dağıttı buralara, yerlere.